Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
Tabii ki de H D P'ye.
Niçin H D P?
Çünkü barışı isteyen tek partidir.
Siz?
Ben de H D P diyorum.
Niçin?
Yani bütün ezilen haklarının tamamını aynı ortamda barış, kardeşlik içinde sağlayan tek partidir. Bu düşünceyi savunan tek partidir diye düşünüyorum.
M H P.
Niçin M H P?
Yani çok sebepleri var şu an onu açıklamak için vaktim yok.
Söyleyemem.
Hiçbirine.
Niçin?
Bilmiyorum.
Valla protesto amaçlı hiçbirini kullanmak istemem. Hiçbirinin e, şu andaki yaptığı siyaseti çok beğenmiyorum. Herkes biraz e, çıkar, toplumun şeyini düşünen yok, refahını çok fazla. Kendi aralarında polemik yapıyorlar daha çok. Bu polemiklerden hepimiz sıkıldık.
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi.
Niçin?
Güvendiğim için.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Niçin AK Parti? Hiçbir düşünmedim yani onu.
Siz?
Ben de öyle AK Parti'ye.
Nedeni?
Yani o ne bileyim hani daha iyi gördüğümüz için, daha e, şey verdiğinden.
Hizmet verdiği için.
H D P.
Niçin H D P?
Çünkü e, Türkiye'deki barışı sağlayan H D P'dir.
Vallahi ben şu anda e, kararsızım yani. Daha bir oy gene düşünüyorum ayın birine kadar. O gün belli olacak yani.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Türkiye'nin geleceği için.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Düşünce olarak ve yani ülkenin on yıllık, on beş yıllık hatta sürecinde elde ettiği başarıları göz önünde bulundurduğumda yani doğal olarak AK Parti.
Teşekkürler.
Ben de AK Parti. Hizmetlerini beğeniyorum. E, ne bileyim ulaşımda, sağlıkta, çeşitli konularda güzel hizmetler yapmıştır on bir yıl boyunca.
Vallahi bize şimdilik hiçbir şey söylemek istemiyoruz. Gerek yok. Seçim zamanı.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
Niçin AK Parti? İstikrar için.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
Daha karar vermedim.
Niçin bu kararsızlık?
İşte kararsızlığım yani ortalığın karışık olmasından dolayı. Vallahi bilmiyorum yani gidişatımız hiç iyi değil. Allah yardımcımız olsun. Onun için de karar veremiyoruz yani kime vereceğimiz.
Hiçbir partiye.
Niçin?
Umut, umutlarımızı yitirdik hepsini. Toptan yitirdik.
Vallahi onu diye, diyemem şu anda çünkü henüz bir zaten yurt dışında kalıyorum, Fransa'da yaşıyorum. Herhalde pazar günü veya pazartesi günü oyumu kullanacağım ama yani istikrardan yanayız.
C H P.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
AK Parti tabii ki.
Niçin AK Parti?
İcraat önemli.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
İcraatlarından dolayı, yapmış olduğu işlerinden dolayı.
Kesinlikle AK Parti.
Niçin AK Parti?
Memlekete hizmet yaptığı için. İstikrar için, her şey için AK Parti.
Ben de kesinlikle AK Parti.
Niçin?
Bu kadar rahat yaşadığımız için.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
H D P veririz ya.
Niçin H D P?
Ya benim hoşuma gidiyor H D P yani.
H D P.
Niçin?
Barış için.